Valla yani spesifik yayıncıları ben tanımıyorum arkadaşlar. Fakat benim şimdi Twitch'e geri döndüğümüzde yaptığım şeylerden biri e, Twitch yayınlarını gezmek oluyor genelde. Beni her kanalda görebilirsiniz. Ha. Yani e, biraz genel kültür olması açısından da ben e, çok fazla hem arkadaşlarımın yayınlarına giriyorum takip ettiğim. Hem takip etmesem bile yayını nasıl acaba deyip mesela cesaretlendirerek yayınlarının daha iyi geçmesini sağlamaya çalıştığım küçük yayıncılar, küçük demeyelim aslında da e, az takipçisi olan yayıncılar. E, onların yayınlarına girip selam vermek falan. E, gerçekten bu benim hoşuma gidiyor. Çünkü biz de bu yollardan geçtik. Ben hala daha çok fazla izlenen e, bir yayıncı olmamama rağmen başka yayıncılara kıyasla e, sonuçta şu an kitlemden ve hitap ettiğim kitlemden memnunum. Böyle bir kitleyi yakalamaya çalışan ve gerçekten kaliteli yayın yapan insanlar belki vardır. Hani okyanusta damla gibi kalıyor olabilirler. Fakat onları da cesaretlendirmek lazım. Ama tabii bazen hani bazı kişilerin yayınlarına girdiğimde daha üçüncü saniyesinde aslında o yayının size bir şey katmayacağını çok rahatça anlayabiliyorsunuz. Yani e, ama o zaman da insanlara e, kötü şeyler söyleyip de onların kendilerini kötü hissetmesini sağlamak yerine doğal olanı yapıp e, takipten çıkıyorsunuz ya da ilgilenmiyorsunuz o kanalla. E, dolayısıyla o tarihin tozlu sayfalarında yerini alıyor zaten. YouTube günlerimiz de güzeldi be. Yine toplaşıyorduk yüz yüz elli kişi. Evet evet, yani orada da beni yalnız bırakmadınız. O konuda da çok teşekkür ediyorum zaten de. Dediğim gibi hani getirisi daha yüksek olmasına rağmen Twitch'ten YouTube'un e, Twitch biraz daha e, canlı yayın yapıyorsanız daha ayakları yere sağlam basan bir platform. Ha bu arada yarın öbür gün farklı bir platform olur. Gene geçeriz yani. Ama burada insanların abonelik emekleri falan da var. Aylarca devam ettirdikleri. Bugün mesela altı aylık abone olan bir arkadaşımız oldu mesela. Parasını peşin ödedi şimdi. Hani onun hakkını yememek için bir yere gidesin gelemiyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle de bir durumu da var yani. Yayın şeyle ilgili, platformla ilgili. Evet, günün son denemesi arkadaşlar. Armored Razzashi Raptor üç yüz on birinci deneme.
Make peace, worms. I be delivering you to Hakkar myself. Feeds Jin'do.
Açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi herkesi alt taptan buraya davet ediyorum. Şöyle bir gelin. Bir enerjinizi yollayın şuraya. Şu canını yediğimin mount'unu bir çıkartalım şuradan. Hadi. Deneme üç yüz on bir. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Düştü be, düştü. Sonunda düştü. Allah düştü. Düştü. Allah'ım düştü. üç yüz on bir. Ay, tebrikleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'ım aldık. Armored Razzashi Raptor üç yüz on birinci deneme. Yani Ağustos ayından beri uğraşıyorduk arkadaşlar. Yaklaşık beş aydır. Sonunda alabildik. Ah. Ah, günün son denemesiydi ya. İnanılmaz. <clears throat> Oo, çok mutlu oldum. <laughs> Asez yirmi sekiz beşinci ayında For the Horde.
For the Horde.
Evet. <laughs> Exo Hunt düşürdü.
Arkael Gamer bu arada beş kişiye hediye abonelik gönderdi. Çok teşekkür ederim Arkael'cim. Sağ olasın. Raptor hediyesi demiş. Ay çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, sonunda aylar süren denemelerimizin karşılığını aldık. Armored Razzashi Raptor'un sahibi olduk. Ee, bu bir tabii ki de YouTube videosu olacak. Şu anda YouTube'daki herkese de sevgilerimizi gönderelim. Chat'i ekrana yansıtamamışız. Çalışmamış. Ee, chat'in şu an tebrikler şeylerini göremiyorsunuz. Böyle yukarı doğru akıyor ama. Vay be. Yeni mount ne olacak? Ay bilmiyorum şu an. Yeni mount'u cuma günü düşünelim mi? Ne olur. Şu an şu an bunu ee, şey yapalım. Bunun tadını çıkaralım. Artık kapısından geçmezsin buranın. Ya geçmem yok. Aa. Ve arkadaşlar Armored Razzashi Raptor rekoru üç yüz on bir. Bundan sonra üç yüz on bir denemede düşmeyen bir mount oldu mu yeni rekorun sahibi o olacak. Ama güzel. Bu, bu güzel geldi. Şu an, bence şu anda bu Raptor ile yeni mount'a gitmen lazım demiş Kiraz Karides. Vallahi evet ama ah be sonunda düşürdük ya. Oh be. <laughs> Süper. <clears throat> Ve Hasumiz de beş kişiye hediye abonelik göndermiş. Hasumiz çok teşekkür ederim, sağ olasın. Kanaldaki yirminci e, hediye aboneliği. Çok çok teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kenore, Tugay Öztürk, Torpido Reis, Akın F ve Pangu. <clears throat> Abi Guild Chat'ten görüp geldim G Z demiş. It's gonna be legendary. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. Alliance karakterimle düşürdüm. Bu da herhangi bir guild'da da değildi o yüzden. Ama şu mount'un güzelliğine bakar mısınız ya? Armor'ı falan var abi. Baksana. Oh be. Rekorumuzu kırdık sonunda. Ve güzel bir kapanış oldu ya.